Elazığ Belediyesi tarafından Harput'un fethinin ve İslamlaşmasının 931. yıl dönümü nedeniyle bir program düzenlendi. Elazığ Belediye Başkanı Mücahit Yanılmaz 931 yıl önce olduğu gibi bugün de Harput medeniyetinin vatan, bayrak ve inanç uğruna canını ortaya koymaktan çekinmeyen cesur insanların yaşadığı belde olduğunu söyledi.
Elazığ Belediyesi tarafından Harput'un Fethi ve İslamlaşmasının 931. yıl dönümü etkinlikleri kapsamında düzenlenen Harput'un Fethi ve Tarihteki Önemi konulu konferans yapıldı. Moderatörlüğünü Nevzat Ülger'in yaptığı panele konuşmacı olarak Elazığ Belediye Başkanı Mücahit Yanılmaz, Profesör Doktor Yüksel Aslantaş, Profesör Doktor Enver Çakar, Profesör Doktor Beşir Aşan ve Doçent Doktor İsmail Aytaç katıldı. Moderatör Nevzat Ülger, Harput'un şehir ve medeniyet kültürü yüksek olan bir yerleşim yeri olduğunu vurguladı.
Din, devlet, şehir. Bu belde din olarak İslam içerisindeydi. Devlet olarak koruyucuları vardı. Ama burada bir şehrin oluşumuna çok büyük önem verdiler. Bu şehir kısa zamanda, belki biraz sonra panelistlerimiz çeşitli yönlerini anlatacaklar, bir medeniyet yayıcısı belde oldu.
Elazığ Belediye Başkanı Mücahit Yanılmaz, Harput medeniyetinin Anadolu'ya tesiri konusunda katılımcılara bilgiler verdi.
Harput İslamlaştıktan sonra büyük bir medeniyetin merkezi olmaya başlıyor. Tabi Harput Havzası dediğimiz havza geniş bir alan. Bir tarafta Diyarbakır, bir tarafta Erzincan, Tunceli, bir tarafta Malatya, bir tarafta Bingöl havzalarını içine alan büyük bir alan ve o dönem içi de yaşam merkezlerinin olduğu, medeniyet merkezlerinin olduğu bir yer. Dolayısıyla 1085 yılından sonra Harput'taki tüccarlar, Harput'taki alim zatlar, Harput'taki tabi caizse öğretim üyeleri yoğun bir şekilde Anadolu'nun içine doğru yayılmaya başlıyorlar.
Panelde Profesör Doktor Yüksel Aslantaş da tarih öncesi Harput medeniyeti konusunda bilgiler verdi.
Özellikle bölgede yeterli su kaynaklarının varlığı, avlanabilecek hayvanların bolluğu, yiyecek kaynaklarının varlığından dolayı biz Harput ve civarında insanların Paleolitik çağ dediğimiz eski taş devri veya kaba taş devri dediğimiz dönemden itibaren yaşadıklarını görüyoruz. 1940'lı yıllarda Keban Barajı daha yapılmadan önce rahmetli Kılıç Kökten'in o günün şartlarında Türkiye'yi karış karış gezdiği bir dönemde özellikle Elazığ bölgesini de incelediğini, burada Paleolitik çağın bütün devrelerinin yaşandığını, burada insanların yaşadığını yaptığı kazılarla, küçük kazılarla, sondajlarla da bulduğu aletlerle tespit etmiş durumdadır. Bugün Keban, Pertek, Ağın, Arapkir Deresi bölgesinde bulunan malzemeler bölgede bir paleolitik yaşantının olduğunu bize göstermektedir.
Harput'un fethiyle ilgili düzenlenen panele konuşmacı olarak katılan Profesör Doktor Enver Çakar, Osmanlı dönemi Harput konusunda bilgiler paylaştı.
Harput bölgesi başlangıçta birkaç nahiyeye bölünmüştü. Mesela Sivrice bölgesi Gölcük nahiyesi, Gölcük-ü Ulya, Gölcük-ü Süfla şeklinde iki idari bölgeye ayrılmıştı. Maden tarafları Ebu Tahir, Baskil tarafı Hersini nahiyesi ve merkez bölgesi de Uluabat ve Kuzabat şeklinde iki ayrı nahiyeye ayrılmıştı. Baskil tarafındaki köyler daha ziyade aşiret köyleri özelliğini taşıyordu ve ağırlıklı olarak bu coğrafyada köyleri kuran Cihanbeyli aşireti oymaklarıydı.
Profesör Doktor Beşir Aşan da Harput medeniyetinin meydana getirdiği insan tipolojisi konusunda katılımcılara bilgi verdi.
Bu coğrafya 7. yüzyıldan itibaren Horasan erenleriyle İslamlaşıyor. Yani Orta Asya'da İslamiyet'i tanıyan Türk boyları oradan Samaniler, Karahanlılar, Gazneliler veya diğer Türk siyasi yapılarıyla halifelik merkezine asker gönderiyorlar. Oradan seçtikleri bahadır, kahraman, yiğit insanları Bağdat'a gönderiyorlar. Abbasi halifeliği oradan gelen insan tipiyle İslam orduları teşkil ediyor.
Doçent Doktor İsmail Aytaç da panelde Harput'ta gerçekleştirilen kazılar, gün yüzüne çıkarılan eserler ve ait oldukları dönemlerle ilgili bilgi verdi.
Bütün şehirlerde iki tane kale bulunur. Bir iç kale, biri dış kale. İç kale düştüğü zaman şehirde bir anlamda düşmüş olacaktır. Şu an gördüğümüz görüntüde dış kaleyi görüyoruz. Surla, özür diliyorum. Evet, iç kalenin dışındaki mahalleleri, dış kalenin kısmını görüyoruz. Bu göreceğimiz de dış kalenin bugünkü girdiğimiz bölüm. Biraz önce söyledim, Harput'un girişi aslında Hüseyinlik Mahallesi'ndeydi. Bu yol sonradan Dua mezarının oradan açılmıştı. Gördüğünüz kaya başında heykelin olduğu yer 100 yıl öncesine kadar tamamen evlerle dolu bir mahalle. Aynı zamanda surların olduğu kısımdır. Bugün Sunguroğlu Konağı dediğimiz konak Harput dış kalesinin günümüze gelmiş tek noktasıdır diyelim. Sol tarafta gördüğünüz fotoğraf 1880-90'lara ait ve bugünkü aynı açıdan çekilmiş fotoğrafa baktığımızda bugün gördüğünüz bayrak direğinden daha yüksek burçlarının olduğunu görüyoruz.
Öte yandan Harput'ta yapılan kazılarda gün yüzüne çıkan eserlerin fotoğraflarının yer aldığı sergi açılışı da yapıldı.